Merhabalar, bugün kuzenim Ahmet'in evine geldik. Birlikte resim yapacağız. Kendisini tanısın.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet Dural. İşte Bursa doğumluyum. iki bin on altı doğumluyum. on Ekim. on Ekim'de doğdum ve şu an sekiz, sekiz, sekiz yaşındayım ve şu an biz resim yarışması yapacağız.
Bu kadar kendini tanıtmana gerek yok.
Ya ne yapayım ya, tanısınlar bir güzel.
<laughs> Neyse ben bir tuvalete gidip geleyim.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, şu an Zeynep'i korkutacağız. Ben buraya saklanacağım. Zeynep geldiğinde onu böyle korkutacağız. Tamam mı? Hadi gidelim. Saklanıyoruz arkadaşlar. Saklan, saklan, saklan. Saklanayım. Saklan. Saklandım. Tamamdır. Hadi burada bekle. Bekleyeceğim Zeynep'in gelmesini. Şu an Zeynep çok korkacaktır eminim. Ben, ben onu bir tane videoda korkutmuştum. Siz bilmezsiniz de. Ben onu korkuttum bir kere, çok fena korktu. Burada da korkabilir. O yüzden arkadaşlar oldum.
Ahmet. Ahmet. Neredesin? Mino. Ahmet abi nerede? Yok. Neredesin? Ahmet bak bir şaka yapacağım.
Hiç.
Yüreğim fırladı. Allah sabır versin ya.
Lampa. Ne oldu? Ne oldu?
Yüreğime ağzıma geldi. Ne olmuş gibi görünüyor?
<laughs>
Ay. Bu var ya deli.
Arkadaşlar biz şu an şey çizeceğiz ve şu an görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Kitaplık çiz.
Arkadaşlar benim az kaldı. Ben bitireceğim şeyin. Zeynep'in kırk dakikası kalıyor e, ve şu an bitirmek üzereyim ben. Şu an iki tane saniyesi kalıyor.
Dakika değil saniye.
Arkadaşlar ve bitirdim. otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç.
Çok hızlı gitme ya. Ya çok hızlı gitme.
Hatta otuz üç olmasın. Bir saniye ben şuraya bağlı da kalsın. Bekleyeyim.
Arkadaşlar kötü yorum yapmayın. Vallahi çizebildiğimiz kadar çiziyoruz. beş abonem var maalesef şu anlık.
Az.
Yani.
Çok az. Benim
Ya kanalı açalı daha üç hafta oldu, ne yapayım?
ha doğru diyorsun. Mister Beast'ın bayağı bir abonesi var.
Kaç?
O adam plaketliğe geçti. O adam YouTube şeyini geçti. O adamın YouTube şeyinden beş tane var.
Oha.
YouTube kupası. Aa, kocaman beş tane var.
Tamam ben tamam.
Aynı anda beş beş dünya kupam var. üç dakika ne oldu be? Yani arkadaşlar biz bunu şu an bir etabımızdan on iki dakikada mı ne bitireceğiz? O abi. Fazla. Fazla da artar. Arkadaşlar şu yukarı bakmasanız yeter benim için.
Arkadaşlar tamam. Ben hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ben de hazırım. Arkadaşlar şimdi gösteriyoruz. Kim daha güzel çizmiş diye bakın.
Dur adımızı yazalım Ahmet. Adını.
Arkadaşlar adımızı yazmayı unutmayacağız. Yoksa ben yazdım. Ben kendisini göstereyim. Yoksa benimki böyle. Boyayacağım daha. Zeynep gösteriyorum, hazır mısın?
Dur.
Hadi. Arkadaşlar benimki böyle. Üçte de kitaplar var.
Göster abi.
Zeynep'inkinde de böyle. Kiminki daha güzel olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi çamaşır makinesine geçiyoruz. Sizden bir cevap hemen geliyoruz. Hadi görüşürüz.
Markası da olur.
Max Arçelik. Beko Arçelik. Fark etmez bana.
Beko.
Beko.
Boş.
Beko. Biz Beşiktaşlıyız da o yüzden Beko.
Ha Beko doğru. Beko.
Beko.
Arkadaşlar aranızda B C K'li olan varsa adam oğlu adam. Direkt sen.
Adam beş sıfır Galatasaray. <laughs> bir sıfır Fener. Bitti. Arkadaşlar biz siz hemen geliyoruz. Arkadaşlar ben son süsmeye gideceğim. Ee, şu an yapı kapısı yapı kapısı durdu.
Ben intikamımı almaz mıyım var ya.
Amına koyayım.
Adam öldü.
Amatörüm lan. Bu kapağı kısa geçmeseydi.
<laughs>
Yani seni var ya. Büyük zaten. Yani bak yumruk geliyor buradan.
Gelsin. Bu ne bu?
Ama Beşiktaşlı bir futbolcu. Ama hemen hemen. Ana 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 ana. Arkadaşlar şu an yapı kasması devam ediyor. Bir. Yok. Arkadaşlar biz yapıp geliyoruz. Ben alta geçiyorum. Seni bir korkutacağım. Bu sefer intikamımı alacağım. Ben alttayım şu an. Yine bilmiyorum burada olduğumu. Şimdi bir daha korkutacağım. Nerede? Korkacağız. Arkadaşlar şu an üçüncü korkutmamız geliyor. İki ben yaptım o. Yaptı. Arkadaşlar şu an yağmur yağdı dışarıda.
Telefon? Anne. Anne. Telefon. Anne. Neredesin? Ahmet.
Ahmet. Ahmet. Ya. Yine korkutacak ya.
<laughs>
Of. Kim bilir nereden çıkacak. Kendi düşen ağlamaz.
Düşmedik zaten, düşmedik, düşmedik.
Yerdeydin.
Ee, yerdeyiz. Ne olmuş lan yerde olduysa? Düşün yere indik.
Allah Allah. Korkutamaz.
Nasıl korktum? Al korkuttum.
Hı.
<laughs>
Kadınlar tokat asılmaz demiyorlar mı ya?
Bana ne?
Bamya ye.
<laughs> Ne ne arkadaşlar ya.
Hadi.
Çek lan kolunu. Aksa bir şey.
Arkadaşlar yeni bir tür çamaşır makinesi çıkmış. Çamaşır makinesinin şu uç bölmesinde bir tane çorapları, kilotları yıkamak için bir bölme. Diğerlerinde de normal çamaşırları yıkamak için. Halamın yaptığı tasarımın tıpatıp aynısı yapılmış. Halam bunu duyunca çok üzüldü. Instagram'da falan çıkmış bu. Halam tıpatıp aynısını yapmış. Kafasında kurmuş yapacağım demiş. Ama yapamamış, başkası yapmış.
Çok değişik.
Yani yerinde olsam aşırı üzülürdüm. Ben de onu çizeceğim. Yani anormal görmeyin.
Tamamdır. Aksa benimki bitti. Benimki bitti. <laughs> Ve seninkinin dediğini ben daha bir yapayım çıkardım. Bak Zeynep nasıl yaptım söyleyeyim mi? Senin halan bak senin halan buraya koymuşsa ben buraya koydum.
Hmm.
Arkadaşlar ben bunu bekleyeceğim. Ha arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar şey şimdi babamın e, bir tane Cebirhane diye bir tane dershanesi var. Orada da benim bir tane videom var. Orada Cebirhane Quiz Ahmet yazıp beni bulabilirsiniz. Oradan benimkini dinleyip abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Zaten babamla, babamlara abone olursanız çok sevinirim. Yani abone olursanız seviniriz biz de, tamam mı?
Bana da abone olmuyor yani. Sadece Ahmet'e abone olmayın.
Ha arkadaşlar bir de şey benim şu kardeşimde bir tane YouTube kanalı açtı da onunla abone olmayı unutmayın. Adı şey Futbol Evreni. Logosunda Galatasaraylı bir tane e, şey var, Ronaldo var. Ona abone olmayı unutmayın.
Tamam. Ben de bitirdim.
Tamamdır.
Ay dur şuraya şey çizeyim.
on, dokuz,
Ya on saniye değil.
sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Bitti. Oh, son saniyelik rekor.
Oo. Abi ağaçlık yapmayı unuttum.
Ay.
Üç, iki, bir, sıfır. Bir de, bir de, bir de, bir de, bir de kaldı, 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 kaldı.
Hayır.
Ay çek, ay çek kaldı. Aman lan kalemi, kalemi. Evet.
Ay.
Aa, o şey.
Ay, elime bak.
Yok be, kaçırdım kalemi. Lan ver lan kalemi. Bırak. Bırak. Onu kullanmayı.
Aa, elime battı.
Yine mi attı?
Four.
Lan bırak. Bırak. Arkadaşlar bu da yalan yapıyor.
Ya.
Aldım. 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 Bırak.
Ya. Ya Ahmet ya, bir tane yazacağım. Ahmet ya, bir tane yazacağım lütfen.
Yaz ya. Yaz ya. Hasbinallah.
Acil. Ver kalemimi.
Al ya. Aa, ben öyle biçim. Arkadaşlar skip yapmıyor. on saniye. on saniyesi bitti ya.
Tamam. Tamam. Açlık yazdım ya. Al.
Arkadaşlar daha iyi. Arkadaşlar iyi. Arkadaşlar şurada çamaşırlar olacak. Şuradaki deterjan, şurada da minik çorapları koymak için. Ve bu da Zeynep'in.
Arkadaşlar burada çamaşırları çalıştırmak için düğme var. Burada da bahsettiğim gibi küçük ıvır zıvır çamaşırları koymak için. Bunlar da normal şeyler. Burada da deterjanlar falan var.
Şimdi de şimdi de Beko televizyon.
Televizyon mu?
Evet.
Beko mu televizyon?
Ya Beko diyorum ya. Vestel televizyon.
Vestel.
Vestel de Beşiktaş markası. Onu yapmasak olmaz.
Eski televizyon mu, normal televizyon?
Fark etmiyor. Ben çok daha iyi. Ha bir de yanında kumanda da yapacağız.
Okey.
Arkadaşlar ben yeni yeşil Vestel çizeceğim.
Çok beklersin. Ben en nesini biliyorum abi.
Adam full bastırmadan çiziyor. Ben siyah çizim yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahakine kua yapıp kuanın çekip öyle çizeceğiz. Bir dahakine kua.
Kura.
Hı hı. Arkadaşlar şu an mükemmel gidiyor. Ee, benim televizyon bitiyor. Tamam, bu havada asılı kalsın. Şuraya güneş yapacağım. Ben kablolar şuna bağlansın. Büyük kablolar. Vallahi kalemin ucu mu bitti?
Teşekkür ederim.
Vestel'i neden oraya yazdın?
E açılırken öyle şey yapıyorlar ya.
Ha.
Teşekkür ederim.